Çarşamba akşamlarımızın efsanesi, reyting rekortmeni Kuruluş Osman, nefes kesici bir bölümle geri döndü. Bu bölümde, yürekleri ağza getiren savaş sahneleri ve gözyaşlarına boğan duygusal anlar birbirini kovaladı. Osman Bey ve Yiğit Alpleri, Moğolların acımasız saldırılarına karşı kaya gibi sağlam dururken, bir yandan da Bala Hatun'un derin acısını kalplerinde hissettiler. Osman Bey, Bala Hatun'u Kayı Obası'na defnetmek için Ulugan'a büyük bir saldırı başlattı. Ancak Ulugan'ın cevabı beklenenden çok daha sert ve yıkıcı oldu. Bir önceki bölümde en çok merak edilen konu olan Bala Hatun'un akıbeti hakkında, sizlere nokta atışı bir tahminle Sofia'nın Bala Hatun'u kurtardığını söylemiştik. Yayınlanan son bölümün ardından verilen fragman, seyircinin heyecanını daha da artırdı. Fragmandaki detaylar, bir sonraki bölümde bizi büyük bir sürprizin beklediğini gösteriyor. Biz de her zamanki gibi nokta atışı tahminlerimizi yaparak bir sonraki bölüm için öngörülerimizi sizlerle paylaşacağız. Heyecan dolu yeni bölümün fragmanını tekrar tekrar izleyip, her karesini titizlikle analiz edeceğiz. Osman Bey'in Moğollara karşı verdiği mücadele ve Bala Hatun'un kurtuluş hikayesi hakkında tahminlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Siz de bir sonraki bölümde olacakları kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.